Merhaba, hepinize merhaba. Bugün sosyal medyada bir haber yer almış benimle ilgili. Ben de arkadaşlarımdan öğrendim. Tabii sevenlerim, ailem telaşlandılar, üzüldüler. İşte Emel Sayın kalp krizi geçirdi, öldü diye. Ama gördüğünüz gibi ben iyiyim. O asılsız bir haber. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Ama niye yaptıklarını da anlamıyorum böyle şeyleri. Ne bileyim, Allah'ım, üzüldüler çok tabii. Allah akıl sağlığı versin diyeceğim. Ama yapmayın ne olur, kimseye yapmayın. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Sevgilerimi gönderiyorum. İnşallah güzel, sağlıklı günlerde beraber olalım.